A K N Tekstil İstanbul Merter'de bayan üst giyim alanında faaliyet göstermektedir. Uzun yılların deneyimiyle çalışmalarını sürdüren firma, kaliteli üretimleriyle müşterilerine hizmet vermektedir. A Plus Ekonomi Program ekiplerimizden Mehmet Polat, firma sahibi Adnan Akın'ı çalışma alanlarında ziyaret ederek bilgiler alıyor.
Bir tanıyalım sizi Adnan Beyciğim. Bu sektöre nasıl başladınız? Mesleğin içinden mi büyüdünüz? Nasıl oldu efendim mesleğe başladınız?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, tekstilin içerisinde büyüdüm. Abimle babam gel bu sektörün içerisinde, tekstil sektöründe ihracat e, yapıyordular. Nereden baksan on beş yirmi senedir bu işi yapıyoruz. E, son iki bin on yılından itibaren e, kendi işimi kurup mağazacılıktan gelip iki bin beş yılından itibaren Merter piyasa sektörüne atıldım. Bizim altyapımız e, yüksek olduğu için, e, kuvvetli bir şekilde olduğu için e, çalışan personellerimizle, stilistimiz, tasarımcımız, model makinacılarımızla birlikte bu sektöre atıldık.
Evet.
E, bütün üretimler hepsi bize aittir. Bayan üst grubu yapıyoruz. E, genellikle elbise, gömlek, etek, bluz bu tarz ürünleri yapıyoruz. Fason üretim atölyelerimiz var. Nereden baksan on beş yirmi tane yakın, e, kendi bünyemizde bize bağlı anlaşmalı yerlerimiz var.
Size bağlı çalışıyor.
Fason olarak veriyoruz. Fason olarak çalıştırıyoruz yani.
Ama tasarım, her şeyi siz kendiniz sanırım.
Tabii canım, e, şimdi tasarım olarak, kesim olarak bütün modeller hepsine bize ait.
Evet. Peki başka markalara fason üretim yapıyor musunuz?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, Laleli'de bir üç beş firmamız vardı. Ee, onlara üretim yapıyorduk açıkçası söyleyeyim.
Evet.
Ee, etiketlerini getiriyordular, biz imalatını yapıyorduk, kendilerine teslim ediyorduk yani.
Evet.
Bu tarz şeylerimiz de var yani.
Yurt dışı piyasada biraz da fiyat tutturmakta zorluklarınız var mı? Yani Türkiye'de maliyetler yüksek mi efendim?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, e, maliyet yüksek dediğin zaman her ürünün bir maliyeti vardır.
Evet.
Maliyet kaliteli bir şekilde yaptığın zaman on dolara da satarsın, beş yüz dolara da satarsın. Şimdi belli bir kalemimiz var, o kalemin içerisinde mücadele edip devam ediyoruz yani.
Peki müşteri neye bakıyor efendim burada? Fiyata mı bakıyor, kaliteye mi bakıyor, markaya mı bakıyor? Ne arıyor müşteri?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, marka dediğin zaman, e, tabii ki marka olacak, kaliteye ödün verilecek. Kalite olmadan hiçbir iş olmaz. Kaliteye ödün verdiğin zaman ha, fiyat konusunda da şöyle rekabet ediyoruz firmalardan dolayı.
Evet.
E, şimdi sektörümüz de güzel bir sektör, fiyatlarımız da güzel fiyat. E, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir zorluk yaşamıyoruz açıkçası.
Yaşamıyor.
Kaliteli olduğu için müşterilerimiz güzel beğendikleri için takdir ediyorlar.
Takdir ediyorlar değil mi efendim?
E, sürekli alıp aynı üretimi tekrar yapıp tekrar müşteriye sunabilme imkanımız var.
Evet.
E, atıyorum iki senelik ürünler bile arşivimizde, e, var. Müşteri, örnek veriyorum, iki bin otuz dokuz kodlu ürün istiyorlar. Tak tıkarıp, e, on gün içerisinde müşteriye tekrar verebiliyoruz yani.
Adnan Akın, yurt dışında Türk malı ürünlerin değer gördüğünü ifade ediyor.
Bizim kalitemiz güzel bir kalitedir. Ee, Türkiye, Made in Türkiye dediğin zaman herkes saygı duyuyor.
Aranıyor mu efendim Made in Türkiye'ye?
Tabii canım, ister istemez a- e, yıkama talimatlarımızda bile Made in Türkiye yazılmasa bile müşterimiz tepki veriyorlar, almıyorlar. Ama Made in Türkiye olduğu zaman e, insanların içi rahat oluyor.
Evet.
Güzel bir şekilde hemen almaya başlıyorlar yani. Sorun yok.
Artık Türk mallarına bir güven var değil mi efendim?
Tabii canım, Türk tabii canım kaliteli, güzel.
Bu anlamda gördüğümüz kadarıyla. Evet. Peki hangi ülkelerde etkinsiniz efendim ağırlıklı olarak?
Ya şu an Filistin, Bağdat, Irak, eee, ondan sonra Almanya tarzı bu ülkelere mal veriyoruz yani sürekli.
Evet.
Bir de iç piyasa var.
Evet, seksen bir ilde, şehirde varsınız değil mi efendim?
Tabii illa varız, hepsini varız.
Adnan Akın son olarak tekstil sektöründeki kalifiye eleman sıkıntısını şu sözlerle değerlendiriyor.
Şundan e, on seneye döndüğümüz zamanlar e, çıraklığımı biliyorum. on on beş seneye döndüğüm zaman önce de çırak yetişiyordu ama şu an sektörümüzde çırak yetişirmiyor.
Yetişmiyor artık da yeni gençler pek bu işe rağbet et, daha kolay işler mi arıyorlar acaba?
Yetişmiyor. Yeni gençlere daha kolay işler arıyorlar.
Evet.
Ee, yani tekstil piyasası e, zevkli bir iş ama fazla umutla bakmıyorlar açıkçası söyleyeyim.
Evet. Tekstile güvenmiyor yok acaba? Bir endişem var efendim bu anlamda.
Ya tekstil e, zevkli bir iş. Tekstile yönelmek gerekir. Tekstili kucaklamak lazım. Tekstile e, ne bileyim güzel bakmak lazım. Bu tekstili düşürmemek lazım.
Evet.
Çünkü tekstili şöyle söyleyeyim, yüzde sekseni yüzde doksanı hepsi tekstilden geçiniyor.
İnsanlar evet.
İnşaatı yüzde yirmi yüzde otuz ama yüzde yetmişi tekstilden geçiniyor.